Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması vardı.
Ha, ne?
Dedi ki aynı gemide yol alıyoruz. Batarsak hepimiz batarız dedi.
Yalan konuşuyor. Küllen yalan. Hayatı yalan onun.
Ne yapmak lazım?
Ne yapacağız? Yapacağımız tek şey varsa sandıkta gömeceğiz. Bu kadar basit.
Bu seçimde
Satılmadık yer mi kaldı? Türkiye'de satılmadık. Türkiye'nin namusu tank palet fabrikaları mı satılmadı? Katar'a, Kanal İstanbul'u mu vermedi? Neleri vermedi? Bir uçak karşılığında hediye ettiler ya. O da yani başka bir şey yok yani.
ama dedi ki 2023'ten sonra biz çözeriz her şeyi, düzeltiriz dediler.
Gelen gideni aratıyor canım, yalan konuşuyor. Yalan.
Düzeltemez mi?
Küllen yalan. Yalan konuşuyor.
Bunları kim düzeltir?
Bunları kim düzeltecek? İlla ki altılı masadan biri çıkıp düzeltecek bunu yani.
Kim çıkar sizce?
Kim çıkarsa çıksın illa ki birileri çıkacak yani. Altılı masadan çıkacak, birileri çıkacak. Vatandaş halk bıkmış bundan, bıçak kemiğe dayandı, bıçak. Bıçak kemiğe dayandı, halkı bir parça ekmeğe muhtaç etti. Bunlar yani ayıp, utanmadan sıkılmadan halk bir parça ekmeğe muhtaçken kendisi çıkıp manda yoğurdunun reklamını yapıyor. Kendi akşamki kahvaltısının menüsünü hazırlıyor. Kendi kendine triplere giriyor yani şimdi bu çok ayıp şey. Bizler bir parça ekmeğe muhtaçken kendisinin menüsü balı, kestane balı, manda yoğurdu, bilmem mısır ekmeği 480 milyon. 480 milyona benim bir haftalık çoluk çocuğumun nafakasıdır, mutfağıdır. Onu sadece akşam gece menüsü. Ayıp bunlar. Çok ayıp.
Dayı Batman'da durumlar nasıl?
Hangi durumda? Vallahi kriz çoktur ama her yerde kriz var.
Kriz var mı? Var mı her yerde?
Ya vallahi ben çok da bakkala gitmiyor, çocuklar bakkala gidiyor. Bir sefer ben gitmişim, ben ahu etmişim. Yani kriz bu üstümüzde atmış.
Keşke gitmeseydim diyorsun.
Ya ne yapar yani bu çile çekilmiyor ha. Yani bu dünya böyle giderse başımıza yıkılır.
Nasıl olacak abi?
Vallahi bilmiyorum yani keşke, yani ben bu hükümetten memnun değilim valla. İnsan gibi bir yemek yemiyoruz. Belki inanıyorsun, belki inanmıyorsun.
Yok, inanıyorum.
Emekli olduğu halde mesele böyle.
Geçinemiyor musunuz?
Geçinemiyoruz. Neresi, nasıl geçineceğiz?
Emekli misiniz?
Emekliyim ne, 3,5 milyar alıyorum, ne o yapacağım onu?
3,5.
He.
Yetiyor mu?
Nerede yetiyor? 2,5 zaten kiradır. Nerede yetiyor? Nerede yetiyor?
Çok zor oluyor değil mi?
Tabii, tabii zor oluyor. Zor mu? Olmuyor ya. Emekliyiz yine mecburi yine çalışıyoruz.
Abicim merhaba.
Merhaba, ben benim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hiç iyi değiliz.
Niye abi?
Hayat sıkıntılarla dolu. Nasıl iyi olabiliriz?
<laughs> Mikrofonu uzatır uzatmaz hayat sıkıntısı var.
Tabii ki hayat sıkıntısı bitiyor mu sizce? Bir bak bakalım. Her tarafta sıkıntı var.
İşten mi geliyorsunuz?
Evet.
Çalışıyorsunuz.
Evet.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Asgari ücret.
Yetiyor mu?
Yetmiyor. Ne kiraya yetiyor, ne yemeğe yetiyor, ne içeceğe yetiyor.
Nasıl olacak?
Hangi birine yetsin?
Düzeltirler mi?
Kim düzeltecek?
Erdoğan dedi ki ben düzeltirim.
Nasıl düzeltecek? Onun da elinde olan bir şey değil ki.
Ama dedi ki seçimi kazanırsam bu sefer her şeyi çözeriz.
<clears throat> O her seferinde öyle söylüyor zaten.
Kim çözer abi?
Her seferinde hiç kimse. Her gelen kendi cebini doldurur. Her gelen kendini doldurur. Şu benim yeğenimdir, bu benim amcamın çocuğudur, bu benim torunumdur. Hele dur bir onları güzel yerlere yerleştirelim derler. Değil mi ama?
Aynen öyle.
Hepimiz biliyoruz bunu. Bunu zaten bana bile sormana gerek yok ki. Kendi kendine bile bunun röportajı yapabilirsin. Doğru mu?
Ama halkın düşüncelerini yansıtmak biraz daha mantıklı.
Bu hangi haber?
Mor mikrofon.
Mor mikrofon. Nerede çıkıyor bu?
YouTube'da.
Konuşulan her
Her şeyi yayınlıyoruz.
şeyi yayınlıyorsunuz. Bak ben bir ara böyle bir röportaj yaptım. YouTube'da da çıktı. O da aynen sizin gibi dedi ki her yerde yayınlıyoruz. Ama benim konuşmuş olduğum birçok cümleleri hepsini kesmişlerdi. Size nasıl inanabilirim? Vallahi hayat sıkıntılarla dolu. Normalde ben yolda çekirdek yiyen bir insan değilim. Kesinlikle. Şu anda sıkıntılarımdan dolayı yiyorum. Kendimi onunla oyalıyorum.
Resi atıyorsun.
Yani bir nevi çekirdek yani çekirdek. Biz küçük şeylerle mutlu olmayı bilen insanlarız. Herkesin kaderi de bir oya bağlıdır yani. Bugün bir chp bir oy, iktidar olan partiden bir oy fazla alırsa kim gelecek başa? CHP gelmiş olacak. Yani bu da insanların sırtından geçinen insanlardır maalesef ama insanların sıkıntılarını ne görüyorlar ne de duyuyorlar.
Peki seçimde kime oy kullanacaksın?
Hiç kimseye.
Niye abi?
Kullanmayacağım. Yani kullanacağım ama şu şekilde gideceğim, oyumu bilerek yakacağım yani yansın. Çünkü şöyle diyorlarmış herhalde, ben tam olarak bilmiyorum. Kullanılamayan, boşa hiçbir şekilde kullanılmayan oyların 3'te bir tanesi iktidar olan partiye gidiyormuş. Öyle diyorlar ama ben o şekilde duydum. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yalan. Ben o şekilde biliyorum. Onun için gideceğim, kullanacağım ama mührü ters tarafa vuracağım. Asgari ücret 5500 lira yaptılar ama tamam eyvallah yapsınlar. 10.000 lira yapsalar, 10.000 lira yapsalar ne olacak? Bir sakıza bile 50 kuruş zam yapan insan bütün değerleri bitirdi zaten. Vermiş olduğun zam herhangi bir işe yaramıyor ki. Bir yakıt ya. Ben yakıtı çok iyi biliyorum. 175 kuruşa mı ne öyle bir şey alıyorduk. Şimdi bir yakıt olmuş 30 lira. Bu adam nasıl arabasını çalıştırsın? Çalıştırsa bile en fazla bir sene hazırdaki cebindekini de verecek oraya. Ondan sonra ya arabasını satacak ya da gidecek bilmem ne yapacak. Şimdi bugün bizim ülkeye baktığın zaman zengini çok zengin oluyor. Ki zaten bütün yani Türkiye'yi de yöneten bence onlardır. Yani Erdoğan değil. Erdoğan'la bence bir alakası ilgisi yok. Sadece o çıkıyor orada diyor ki ben şunu yaparım, ben bunu yaparım. Yapar. Yapıyor da, yapıyor da. Bir kirayı çıkartmış 4000 liraya, 5000 liraya. Ya Batman gibi bir yerde yaşıyoruz ya. Batman gibi bir yerde yaşıyoruz. Bir akbil olmuş 4 lira. Bir yol gidiyorsun geliyorsun 4 lira. Çok değil mi bence? Bence çok.
Çok.
Batman gibi bir yerde yaşıyorum. Ben 2 haftadır, 3 haftadır ev arıyorum. Ev bulamıyorum. Bulmamın sebebi de ne? Var. Bir sürü ev var. 3,5, 4. Ben asgari ücretten çalışan bir insanım. 4 lirayı oraya versem neyle geçineceğim? Yeni evlenmiş bir insanım ya bak. Yeni daha kınam bile geçmemiş.
Hayırlı olsun.
Daha kınam bile geçmemiş yani.
Yeni evlenmiş bir insanım. 5500 lira maaş alıyorum. 4000 lirasını kiraya versem kalıyor orada 1500. 1500'den neyle geçineceğim?
Geçinemez.
İktidar olan partiye sesleniyorum. Bundan yıllar önce simit hesabı yapan insan bugün gelsin hele neyin hesabını yapacak bu millete?
Yapıyorlar.
Çok merak ediyorum. Neyin hesabını yapacak? Gene acaba simit şu kadar olmuş, simit bu kadar olmuş. Bugün bir tane simit 5 liraya, 5 lira. Bir çay olmuş 3 lira. Neyle geçinecek millet? Ben de kendisine soruyorum. Bu millet neyle geçinecek?
Teşekkür ederim.
Diyeceğim bu yani, başka bir şey demiyorum yani. Zaten her şey görünüyor.
Eyvallah, ağzına sağlık.
Her şey ortada. İktidar sadece diyor ben şunu yaparım, ben bunu yaparım. Zaten bunu, bizi bu hale sokan sensin. Nasıl yapacaksın? Şimdi de çıkmışlar işte şöyle yapacağız. Hele siz bana oyunuzu verin. Bu zamlarla nasıl karşıya çıkacağımı göreceksiniz. La zaten bunları yapan sensin. Şimdi öyle yapıyorlar tekrar oy almak için. Tekrar iktidara gelse bu sefer affedersiniz yani küfür etmek istemiyorum. Bu sefer milleti hepten soyacak. Bu kadar basit abi. Yani açık ve net belli yani ya. Şimdi oy toplamak için şunu yapacağım, bunu yapacağım diyen insan emin ol 2023'ün sonunda da bu sefer millete diyecek ki ben şimdiye kadar pantolonunuzu istiyordum, şimdi donunuzu istiyorum. Verin onu da bana. Vermezseniz zorlan alacağım. O alıyor da. Helal olsun adama. Hiçbir şey demiyorum valla.